Peki bu Fırat'ta tehlikeli değil mi yüzmek?
Yok hoca ya. Aynı tehlikeli de ne yapalım? Havalar sıcak. Havalar sıcak. Bunalıyoruz ancak kendimizi buraya atıyoruz işte.
Havalar çok sıcak. Şimdi biz bilmeyiz zaten. Fırat'a girdiğimiz için. Fırat soğuk. Güzel yani.
Peki bu tehlikeli, yani hiç korkmuyor musunuz?
Vallahi Sonuçta işte sudan bildiğimiz için bir korkum yok.
Fırat sonuçta.
Allah'a çok şükür.
Sen korkudan hiç atlamayız.
Tabii ki oruçluyuz. Hava çok sıcak. Derece 40'a kalkmış maşallah.
Peki Fırat'ta tehlikeli.
Tehlikeli yeri de var. Tabii bu kurtarıcı falan yok. Çocuklar atlarsa bilmem ne gider. Boğulup giderler. Ne?